Bugün minecraft oynuyorum ama arkadaşlarım ile beraber Warden'a dönüşüyoruz. Daha fazla bu tarz video için like atmayı, videoları kaçırmamak için abone olmayı unutma. Yorumlara Warden yazan herkesin yorumunu da kalpliyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, video ile karşınızdayız. Bugün yanımda çok değerli konuklarım var. Bakın önce kim var burada? Wollech var. Merhaba Wollech, hoş geldin.
Merhaba, hello.
Risty var, Cinavar var ve Kaytie var. Hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Hepiniz, hepiniz, hepiniz.
Merhaba.
Hoş buldum.
Bugünkü... Lan ne yapıyorsun?
Lan!
Lan ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Git Emir. Oğlum oha. Bir dakika, daha videonun konusunu söylemeden adam her şeyi göster. Arkadaşlar bugün Warden olarak oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Bu kristal, şu elinizde gördüğünüz kristal, şu an elimde gördüğünüz, kimdeyse Warden oluyor ve aynı zamanda çok güçlü oluyor. Mesela Emir'e şu an ben bir tane vuracağım. üç tane vurdum ve öldü gördüğünüz gibi.
Aa, dur dur dur.
Arkadaşlar çok ufak bir bölüyorum çünkü harika bir haberim var. Sizlerle beraber bir video çekeceğim. Discord'umdan şanslı yüz elli kişiyle bir video çekmek istiyorum. Fakat bunun için Discord'uma gelmeniz gerekiyor. Şu an Discord ekranda çıkmıştır. Açıklama kısmında da Discord adresim zaten var. Kesinlikle gelin ve benle video çekme şansını yakalayın. Yerli... Tam Cino, sana vurmayacağım ama bunun daha farklı bir özelliği daha var. Ne biliyor musun?
Ne?
Ne?
Bu videoyu izleyenlere like attırabiliyor.
Nasıl?
Nasıl?
Evet mesela bak şu anda like'a herkes basıyor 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 ve bir anda bu video kaç like oluyor biliyor musunuz? on bin like oluyor bir anda valla.
on bin like.
Tıkla bakayım.
Bak bak voleyce bak.
Selam.
<laughs> Şaşırdı beni, ne olduğunu şaşırdı ya bir anda. Kaytie bir de.
Volleş'le bizim gözlerimiz çok benziyor.
Aynen öyle. Bu videonun farklı, yani bu Warden olmanın farklı bir özelliği daha var Kaytie, ne biliyor musun?
Ya bana çok yaklaşma ya. Vallahi çok yaklaşma ya.
Kaytie, Warden olmanın...
Yaklaşma, yaklaşma.
Kim o? Kim o? Kim o?
Dövsenize şu Warden'ı. Döv döv.
Kim o?
Al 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 vur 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 vur.
Kim o?
Aa.
Oğlum bak bak. Kanka bir dakika bir dakika valla bak kavga kavgaya gerek yok. Kavgaya gerek yok bak. Bir farklı özelliği de şu arkadaşlar, neyi kazarsam kazayım gördüğünüz gibi bak devasa kazıyorum. Hatta gelin bak şuradan sizin için biraz odun kazayım Emir'im, dur dur. Bak bak şimdi bak bak hop.
Bana bana bu benim bu benim bu benim bu benim.
Oy ya işte gördünüz arkadaşlar.
Oo!
Daha farklı özellikleri de var.
Ay pardon.
Bu arada bu kristal kimdeyse güç onda demektir arkadaşlar. Yani beni öldürebilirler. <laughs> Ve
Oh!
<laughs>
kristal onlara geçebilir.
Bırak. Kristal'i çaldım.
Bırak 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 bırak.
<laughs> Oğlum dövün dövün dövün, listeyi dövün.
Lan dayak yiyorum.
Aa!
Aldım.
Abi tamam, kristal kimdeyse, kristal kimdeyse güç ondadır.
Aldım aldım aldım.
Ve bu şekilde <laughs> Kaytie Kaytie
Mavi çiçeklerimi çaldılar kimde?
Al al.
gel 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 kılıç yapalım, gel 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 gel.
Warden köy arıyor.
Dur köyden önce işi <laughs> oğlum nasıl geliyor bak bak. <laughs>
<laughs> Yemek yok, yemeğim yok.
Emir bir dümdüz gelsen oradan, dümdüz gel bir.
Bana yemek verin.
<laughs> Bak Warden'ın farklı özelliği var.
Elle.
Mesela kanka gel maden, oraya gitmeden önce, köye gitmeden önce maden kazsana bize. Bu
Oha, eğiliyorum bak, twerk twerk.
<laughs> ya Emir, bize taş lazım.
Arkadaşlar kazıyorum.
Bize taş topla hadi.
Topluyorum valla.
Bize kazma yapabilir misin Emir hepimize? Oğlum benim elime kazma geldi lan.
Yapıyorum yapıyorum bekle.
Ben bunu vermemiş miydim? Sen mi attın yoksa wollech? <laughs>
Yo.
Alın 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 alın.
Sağ ol kanka. <laughs> Sağ ol kanka. Nereye atıyorsun Emir?
Alın alın.
Dur ben de ben de.
Önünüze atıyorum, önünüze atıyorum. Bir dakika.
Arkadaşlar bakın şimdi hedefimiz ne biliyor musunuz? Demir bulmak. Eğer demir bulursak Warden kazmasından yapabiliriz.
Warden kazması mı?
Evet, bunu bilmiyorsunuz.
Ben çok sıkıldım ya. Al Keito, sen dönüş biraz.
Kaytie, bize Warden kazması bulman lazım.
Ha, nasıl bulacağım?
Warden kazması mı?
Warden kazmasını nasıl yapacağız biliyor musunuz? Kaytie, ma kırdığın madenlerden Warden e, tükürüğü gibi bir şey gelebiliyor.
Nasıl?
Bak gel şu madeni kır bakalım.
Yürü.
Madenleri kır, madenleri kır, madenleri kır.
Dur.
Kömürleri de kır. Geldi mi?
Devam devam devam.
Aa geldi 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 geldi
Aa, geldi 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 geldi.
Abi şey.
geldi.
Sümük istiyorum, sümük istiyorum.
Kaytie, Kaytie. Warden'ı, Warden, Warden, Warden'ı bana atar mısın? Warden'ı bana atar mısın lütfen?
Aa, gel.
Arkadaşlar crafting alan var mı?
Sümük, sümükleri dağıtıyorum.
Allah.
Sümükleri dağıttım.
Evet, sümrükler.
Crafting'e sahibim.
Crafting, Cino crafting <laughs> ne yapıyorsun orada?
Hop hadi bakalım.
Bakın şimdi size de göstereceğim ve size de vereceğim.
Oh.
Arkadaşlar kazmayla bu gördüğünüz ore'ları yan yana koyduğunuz zaman Warden pickaxe'i elde ediyorsunuz. Baksanıza şuna.
Benim olsun.
Oha.
Oo.
Buna buna
Rengi çok
Biz de biz de.
aranızdan aranızdan bir tanesi şanslı kişiye veriyorum kim alırsa.
güzel.
Bak şimdi Warden pickaxe'i görmeye hazır mısınız?
Aldım aldım, dur.
Bak şimdi bak bak bak.
Evet hazırım.
Yapma, öldüm. Oo.
Oo!
Oo. Oh!
Oğlum şuraya bakın.
La burada kaldım.
Wollech düştü.
Er Erenay sümüğüm yok.
Arkadaşlar sümüğün mü yok? Emir o zaman hemen sana bulacağız. Wollech.
Wollech bunlarla yukarı çık.
Aa, abi çıktı çıktı çıktı. Hepinize yapabiliriz. Bir dakika, bir tane daha çıktı.
Oha.
Bunu bunu ortaya atıyorum. Yine biri alsın. Böyle var ya, hepimize kazma falan yapmamız lazım. Bunların kılıçlarını falan düşünsenize, manyak olmaz mı? Aa, daha buldum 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 buldum. Oğlum çok güzel bir şey kazmak bunda, baksanıza.
Nasıl yani? Bir tane yaptım, isteyen var mı?
Cina.
Aa, he?
Cina. Bu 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 kutsal görevi sana veriyorum.
Ne oldu?
Hazır mısın?
Nasıl bir görev?
Artık Warden sensin.
Heyecanlandım. Ne?
Evet.
O.
Cino, Warden kazman var mı?
Oo, Warden kazmam yok, çok güçlüyüm.
Al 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 al. Warden kazması yap kendine hemen.
Yapıyorum.
<laughs> Adam Warden'a bir şey diyeceğim. Böyle yalnız var ya, elmas obsidyen hemen bulabiliriz ya, fark ettiniz mi? Cino ne oluyor?
Yapamıyorum.
Nasıl yapamıyorsun?
Olmuyor.
Oğlum taş kazmanla birleştirsene bunu.
Ya bir şey diyeceğim, Cinavar niye Megatron oldu?
Ha.
Evet, Cinavar niye Megatron oldu?
Ama Warden sesi böyle. Aa, o ne?
Wollech yarışa hazır mısın? Volleç'e var mısın?
Gel gel yarış.
Bak.
Dur dur. Adaletli olması lazım ha.
En en hızlı elması bulan kazanır. Yarış bu, başladı.
Hadi.
En hızlı elması bulan kazanır.
Tamam.
En hızlı elması bulan kazanır. Warden, Warden Cino her yeri kazmışsınız.
Attım ben, attım.
Delik deşik ettim her yeri, mahvettim. Maden köstebekgiller oldum.
<laughs> Köstebekleri bir daha karıştırma. Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, ben bulmuşum bile. Ben buldum, yemin ederim ben buldum. Bakın chat'e.
Nasıl? Ben de buldum. Ben de buldum. Chat'e bak.
Bak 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 bak, işte bu kadar kolaydı.
Ama ben elmasa koşuyordum.
Yemin ederim kolaydı. Lava mı düştün?
Ölüyorum ölüyorum.
Lan oğlum ölme.
Lan!
Lan Cino öldü. Cino Warden nerede? Wollech Wollech aşağıda Cino'nun itemleri, yemin ederim. Gel gel, Warden ben olacağım.
Atladım.
Oo lan lan Cino ne ara geldin?
Çaldım, çaldım. Yine öleceğim.
Oha kim çaldı?
Yine öleceğim. Ölüyorum.
Ölme, vur vur şunları vur şunları vur.
Vurmayın lütfen. Lütfen vurmayın. Lütfen vurmayın.
Vur vur vur.
Kurtar Cino'yu kurtar, tamam. Oğlum o zaman bir dakika bir dakika. Benim se- bizim set falan yapmamız lazım. Onun haricinde kanka bak her şeyi geçtim.
Warden kılıcı yapacağım ben.
Oo.
Warden kılıcı mı?
Oha nasıl?
Evet, Warden kılıcı yapacağım. Odunun var mı wollech?
Var.
Ben size elmas bulayım mı? Şöyle kazıp.
Adamsın. Cino, sete ihtiyacımız var, sonra hemen Nether'a gidebiliriz bence.
Oo bir sürü demir.
Aa, Cino buldu.
Volleç seni burada öldürsem ne yapabilir?
Yanlışlıkla elmas buldu Cino.
Elime bakın.
Hiç kimsenin haberi olmaz.
Hayır.
Elime bakın.
Hayır. Yardım edin.
Lan ne yaptın Emir? Lan ne oluyor oğlum? <laughs>
O yardım edin.
Oley!
Lan
O Warden'la hayır.
Oley!
Lan ne yaptın? Çocuğu niye öldürdün?
Uaa, ben kötü Warden'ım.
Cino, elması kaçırdın.
Uaa! Aa, elmas.
<laughs> Artık warden benim.
Aha.
Lan vurmayın vurmayın, tamam Emir.
<laughs>
Ha, elmas.
<laughs> Var tükürüyorum.
Görev dağılımı bak, görev dağılımı. Biri bence, biri bence hepimiz için elmas kassın.
Hadi.
Biri de o, bana obsidyen portal yapmak için yardım etsin.
Kim bu surat?
Nasıl fikir? Elmasları bu arada biri bak cepledi. Kim o?
Kim?
Ben, ben de.
Elma.
Kaytie biraz ver ya.
<chuckles>
Kanka bir şey sorabilir miyim? Ben şimdi bak yanıma yanıma gelsenize bir benim.
Tabii ki.
Warden benim. Yanıma gelsenize, bir şey merak ettim. Ben bunların bütün ekipmanlarını yapacağım.
Gelelim.
Tamam mı? Acaba bunlar üstüme çöp atmazsanız bu arada sevinirim arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Pardon, çok
Envanterim, envanterim yemin ederim kırık taşla doldu. Bütün eşyalarını yapacağım, merak ediyorum. Acaba ne tarz özellikleri olabilir ki? Mesela küreğin nasıl bir özelliği olabilir?
Aa.
Warden küreğinin. Oha, Warden küreği elimde.
Baltayı ben yapayım mı?
Bir dakika, Warden küreği şimdi ne yapıyor?
Bal
Aa bir dakika.
Oha.
Oha!
Yerleri, aa yerleri Warden toprağı yapıyorum.
Ne bu? Oo bu şey.
Oo, oo, o zıplatıyor.
Ne oluyor?
Oha, şuna bakın. Bak bak bak.
Nasıl
Ben zıplıyor muyum?
Oha.
yani?
Şunun üstüne gelin.
Oo! Oha!
Oha!
Yo, çok iyi.
Öleceğim.
Yo, fall damage almıyorsunuz. Yo.
A!
Yo, çok
Trambolin
Zıp zıp.
iyi.
bu.
Zıp
Yemin ederim
Bak.
zıp gate'e.
trambolin.
Hop hadi bakalım.
Trambolin bu.
Kanka bir şey değil mi? Bunlarla var ya şey yapabiliriz bu arada. Ee, end, end portallarını direkt tak diye patlatabiliriz.
Emrah kafamı vuruyorum, duramıyorum.
Cino dur, seni kurtaracağım.
Erenay.
Bunları toplayalım, yanımıza alalım.
Yardım et.
Valla alın bunları.
Yukarıyı kazalım, yukarıyı.
<laughs> Bunları alın yanınıza.
Bakalım.
Çöpleri aldım, bütün çöpleri aldım ya.
<laughs> Kanka bu çöp probleminden evet bir kurtulmamız lazım ya. Volleç'im, Wollech gel, vallahi gel Wollech. Bu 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 görevi bu görevi kanka sana vermek <laughs> istiyorum.
Neredesin gel.
Ben artık kafam bir yerlere çarpmaktan sıkıldım. Birazcık sen <laughs> birazcık sen warden ol.
Oğlum çok iyi. Baksana ne güzel.
Yemin ederim çok iyi.
İşte. Aa geçemiyorum buradan ben.
Vay kardeşim portalı. Kardeşim portalı yaptı yani. Çinko neredesin sen Caniko?
Erenay Bey, setlere acaba Warden'ın şeyi basılıyor mu?
Kanka deneyelim.
Yok.
Deneyelim, deneyelim, deneyelim. Hemen.
Yok, denedim denedim olmuyor.
Denedin mi? Emir'im var ya, sen de sansarsın. Olmuyor Cino, keşke olsaydı. Oha Cino!
Ha şey çubuğun var mı?
Üstünde elmas var mı hiç başka?
Hiç yok biliyor musun valla.
İyi tamam o zaman. O zaman Nether'a macerasına hazır mısınız arkadaşlar? Ben
Çubuk var mı çubuk?
Hazırım.
Aa Nether'da şey yapalım. Nether'da Nether'da Warden kılıcını yapalım.
Ne var?
Warden kılıcını merak ettim.
Kaç tane çubuk lazım?
Erenay.
Bir şey diyeceğim.
Bana birkaç tane çubuk lazım.
Ben buradan sığacağım mı?
Al al.
Çok teşekkür ederim.
Wollech geçsene bir bakalım. Sığacak mısın?
Ben buradan sığacağım mı acaba?
Warden çaldı.
Geç geç geç. Va Aa girdi.
Oğlum giremiyorum. Ha, ha dur dur.
Kaytie çubuk mu lazım sana?
Dur sıkışacağım biraz.
Bana değil.
Wollech yapabilirsin.
Erenay'a lazım.
Yapabilirsin.
Gir. Ha girdim girdim gelin.
Helal. Hadi arkadaşlar, going to Nether. Warden, Warden bizi, Warden bize kaleyi bulsun.
Diyorum.
Warden kaleyi bul.
Gel. Hemen gel.
Kürek tıklayın. Kürekle sağ tıklayın.
Gidiyorum bak, kazarak gidiyorum hatta, buradan çıkalım
Zıplıyor.
Aa bir dakika.
bir.
Wollech şöyle çıkalım.
Dur yanma.
Gel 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 bak, hop hadi bakalım.
Aa harbi.
Hop hadi bakalım. Oğlum bu çok güzel bir şey.
Dur ben warden olarak zıplayayım be. Hiç zıplamadım bak.
Evet evet evet, zıpla zıpla zıpla.
Yanıyorum.
<laughs>
<laughs> Dur dur. Geleceğim bak.
Yo oğlum çok iyi.
Warden Clutch.
Vallahi.
Erenay!
Ha.
Burada kaldım.
Cino ne yaptın oğlum?
Ne yapacağım?
Bir şey yap. <laughs> Ya şu erkeksi çığlıklarını atma artık lan. Yemin ederim Warden artık benim. Gücü gücü elime gücü elime.
Warden'ı bana verin yoksa sizi öldürürüm.
Tamam.
Tepsi kılıcımla.
<laughs> Tamam kanka direkt bu yani Emir'im, al senin olsun. Burada kaleyi bulduk arkadaşlar. Şurada kale, hemen hızlı bir şekilde gidelim. Ve kalede kale bir şey diyeceğim.
Ay.
Fazladan bana ha, neyse tamam benim varmış. Oğlum ne oluyor? Oğlum ninja iskeleti gördünüz mü? Ninja iskeleti ne oluyor lan?
O nasıl aşağı
Durun durun erenay.
Oğlum biri düştü.
düştü?
Lan nasıl düştü?
Kim düştü?
Şimdi aşağı düşmüş.
Cino.
Kendi tuzağıma düştüm.
Cino seni kurtarmaya geliyorum.
Erenay.
Bir dakika Emir, bir dakika bir dakika bir dakika. Cino'yu nasıl kurtaracağım bakın. Hop.
Elimi tut.
Ben
Cino gel. Hop hadi bakalım.
Oha!
<laughs>
Sen kahramansın.
Oo.
Oğlum bu kürek çok iyi. Ee,
dın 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 dın.
bu Warden biraz kötü bir Warden mı? Oha!
Oo, tek attı.
Harbi tek attı. Arkadaşlar o zaman Warden kılıcı yapıyorum.
Agalar.
Hazır mısınız?
Hayır hayır hayır. Lava akıtıyor.
Hazırız.
Lava akıtıyor yukarıdan.
Oha bir şey diyeceğim.
Ben yapmadım.
Servet üç var bu kılıçta lan. Ne oluyor? Lan Lan Warden
O Warden yanıyor.
Warden yanıyor.
ölme. Warden eşyaların gidecek.
Ağlıyorum ağlıyorum a a a.
Warden!
Aa!
Aa, ben de yanıyorum.
Lan!
Lan yanıyor.
Lan Warden kristali. Aa Warden kristali. Tam Warden kristalini aldım arkadaşlar.
Peki bir şey diyeceğim erenay.
Evet.
Bu kılıç seni öldürebilir mi?
Oo okey, iki kalbim gitti ama full setim.
Oo.
Çok kız kılıç gerçekten çok güçlü.
Aa, tamam.
Bir şey diyeceğim. Burada sandık odası.
Mesela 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 Emir nerede?
Emir tek yer mi diye mi diyorsun?
Buradayım.
Evet bir gel bakalım.
Emir.
Be, beni dur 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 dur.
Dur dur gel gel gel.
<laughs> O ta o oha Kate.
Bir şey diyeceğim.
Galiba kritik atarsan tek yerde.
Kardeşimi buldum.
Erenay arkana bak.
Lan! Cino! Sen de mi?
Kardeşimi buldum.
Ha.
Artık iki tane warden mıyız?
Evet. Hadi sarılalım.
Hadi o zaman sarılalım, sarılmadan önce şu blaze'leri de bulalım hadi gel. Gelin gelin gelin, vallahi ganimet üç var, bunları var yeriz bitiririz yemin ederim. Vurun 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 vurun.
Oley.
Karşısında da var spawner. Karşısında da var.
Oley şimdi çimen ya yanmayacak mı burada?
Voley.
Ben yanmıyorum.
Aa.
üç tane oldu bile şimdiden. Bize sadece sekiz tane lazım. Lan Emir onlara onlarla Emir'e yardım edin, Emir'e yardım edin.
O ne?
Diğer warden nerede? Benim kardeşim nerede?
Geliyorum ama Emir'e yardım etmem, eşyalarımı çalar.
<laughs> Tamam Çinka.
Yandım.
Emir'im. <laughs>
<laughs> Risale aldı.
Bunlar
Risty alev aldı ya. Emir'im ne oldu sana?
Ya adım attığım yere mangal yapmışlar.
yedi tane oldu. Sizde var mı hiç?
Bende dört tane var.
Çinkom sal bakalım.
Al bakalım.
Hadi gidelim o zaman. Mavi biyom bulmamız lazım şimdi. Birazcık Ender Pearl farmlayacağız. Arkadaşlar bize şimdi lazım olan tek şey ne biliyor musunuz? Ender Pearl. Buradan Enderman'leri haşlatmamız lazım. Aha.
Nerede, nerede, nerede? Ben savaşacağım.
Aha aha aha.
Nerede, nerede? Aa!
Kate hepsi. Oğlum yalnız bir şey diyeceğim. Benim baltaya ihtiyacım var. Crafting koyar mısınız?
Hemen. Al bak.
Crafting koyar mısınız?
Aa, gelin, gelin pislikler.
Volleç'im sen var ya adamsın. Kendi baltanı bana mı verdin?
Evet.
Adam. Cino yalnız biz
Ben taş balta kullanıyorum artık.
Balta çok güçsüz.
biz biz iç içe mi giriyoruz sanki kanka biraz?
Ya biraz.
Aa Enderman'ler, Enderman'leri kesin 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 kesin.
Ama o ben değilim. Bana bak.
Kesin.
Bir tanesini ben öldüreyim.
Oğlum hoplatıyorum.
Oho.
Oha bayağı
Kaç tane
Aha!
çıkıyor.
çıktı?
Kaytie kaç tane çıktı?
Yardım edin, topladım, bir sürü topladım.
Üç tane, üç tane. Gelin gelin, burada çok var.
Oğlum burada buradalar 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 buradalar. Kes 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 kes.
Havada duruyorum.
Oğlum oha. Ben arada yanlışlıkla Katie'ye.
Aa!
Oğlum bir tane warden uçuyor burada.
Cino! <laughs> Cino ne yapıyorsun?
Vurdunuz.
Uçuyorum.
<laughs> Arkadaşlar on bak on
Düşüyorum.
Bana niye vurdunuz?
altı tane falan lazım. Kaytie ben sana yanlışlıkla vurdum ya.
Neredesin?
Çok özür dilerim. Oğlum ulaşamıyoruz, kaçıyorlar.
Servet yok mu bunda? Hepsini yiyelim.
Lan.
Bir dakika, biz dört tane warden nasıl olduk?
Lan dayak yiyorum.
Biz dört warden mu olduk? Lan kim Warden'a
Evet.
Oha, bir de, oha bana geldi.
dönüştü? Lan wollech Warden'a mı dönüştün?
Evet ben de warden
İnşallah bana vurdun.
Kaçıyor.
oldum.
Lan bir tek Kaytie kaldı.
Sonunda.
Ben bir tek insan kaldım valla.
Kaytie çok yakında bence sen de olacaksın. Oğlum ne oldu?
Ben buldum bu arada.
Gök mü gürledi?
Gök patlıyor şu an.
Evet evet.
<laughs> Oğlum.
Oğlum var ya, patlıyoruz bu arada, şakasız.
Sana bir şey diyeyim mi? Gök bile kaldıramadı Warden olmamıza. Her zaman yanında bir tane
Kırın, evet.
Bak.
obsidyen taşırsın değil mi Emir'im?
Evet evet. Bir önümden çıkarsanız portalı yapacağım valla.
Bir... Vay be. Yalnız buradan arkadaşlar Risty Tayfa'yı sevenler like atsın. Bakın Risty Tayfa her zaman yardımcı yani vallahi. Teker teker kanka ben geçemiyorum. Kim oğlum? <laughs> Elinde mavi çiçek varsa cinavar. Tamam bak. Bekleyin şu dünyaya gidelim, birbirimizi kodlayacağız tamam mı?
Ben biraz yürüyorum.
Herkes herkes sol eline bir şey alsın tamam mı? Sol elinden sol elimizden birbirimizi tanıyalım. Ben sol elime bakır aldım.
Ben obsidyen aldım.
Benim sol elimde ne olabilir ki başka?
Mavi çiçek. Tamam. O Kaytie, Kaytie kaldı sadece. O zaman ben size bir şey diyeyim mi? Bence Kaytie End'de dönüşecek. Ben benim içim öyle doğuyor.
Ya ben dönüşemeyeceğim kesin.
Olabilir.
Bence Kaytie dönüşecek. Ben o yüzden end, e, o zaman hızlı bir şekilde End'e gidelim hadi. Nereden gidiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben yaptım göz atıyorum.
Buradan. Let's go. Arkadaşlar atıyorum bakın. Bu tarafta artık yani kanka ben, benim elimde aha o da patladı. dokuz tane kaldı, artık bulmamız lazım. Şurada bir yerde değilse ben artık teşekkür ederim ve videoyu kapatıyorum. Aha, aha, aha aşağı gidiyor, aşağı gidiyor, aşağı gidiyor, aşağı gidiyor.
Ben hissediyorum, az kaldı.
Buradan kazacağız. Gelin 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 gelin.
Gelin Warden'lar hepsi aynı anda kassın hadi.
Warden'ların hepsi aynı anda. Gelin gelin.
Ben nasıl geleceğim?
Keita atla buraya çabuk.
Hadi hadi.
Gel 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 gel. Kazın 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 kazın. Oo!
Oha.
Oo Kaytie. Gel Kaytie gel gel, tamam tamam, eşyalarım burada gel.
Gel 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 gel, hepsi burada.
Eşyalarımı almayın.
Gel gel al bunları. Oğlum bura neymiş böyle kanka? Aa, dur dur ölmedin tamam, eşyaların burada.
Ben çıkıyorum oyundan.
Ya çıkma çıkma gel tamam. Oğlum bura nasıl bir şey? Kaytie gitmedi gitmedi.
Yokuştan aşağı yuvarlandı Kate.
Gitmedi gitmedi. <laughs> Kaytie eşyaların yokuştan aşağı yuvarlanmış, gel gel.
Vallahi.
Nasıl geleyim?
Var ya
Bu arada bu arada hala iç
Küçüğüm.
çatır çatır şimşek çakıyor.
iç iç tarafta kaldı hala portal. Gelin gelin.
Erenay buldum.
Kanka ben de buldum da burada böcek istilası var. Kanka kazarken kazarken dikkatli olalım.
Harbi öyle.
Kaytie yine öldü. Emir'im takşı gözleri bak, solu ben dizdim. Sağa diz bakayım.
Bakıyorum vallahi.
Valla. Arkadaşlar Warden'lar toplanın, Warden konuşması.
Hadi hep, bir, hep birlikte aynı anda atlayalım.
beş tane kaç kişi? iki, dört, beş kişi. Ender Dragon'u yeniyor muyuz?
Üç, iki, evet.
Evet.
Geliyoruz.
Goş.
Üç, iki, bir.
Oo.
Giremiyorum.
Oy.
Sığamıyorum,
Lan sıra sıra
Ben geçtim.
sığamıyorum. Çekilir misiniz arkadaşlar?
sıra sıra.
Arkadaşlar sakın birbirinizi bloklamayın.
Hey hey takla atacağız buradan dur.
Sakın birbirinizi bloklamayın.
Ah, ah, ah.
Kanka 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 düşüyordum az kalsın.
Warden ordusu.
Warden ol. Dur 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 şöyle çıkalım. Hop. Zıplayın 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 zıplayın. <laughs> Oğlum havada beş tane warden var.
Oo.
Kanka bir dakika bir dakika. Bir dakika herkes bir yanıma gelsin. Şuna basmayın be. Hep beraber bir zıplayalım bakayım nasıl bir görüntü olacak. Gelin gelin. Hazır
Koy, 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 koy.
Nerede?
mısınız? Hazır mısınız? Gelin gelin gelin. üç, iki, bir.
Hadi.
Zıpla.
Zıplamıyor.
O Enderman'ler
Oo!
Zıplayamıyorum ben.
de zıplıyor.
Zıplayamıyorum.
Enderman'ler de zıplıyor.
Ender.
Oğlum şuraya bak.
E, zıplayamıyorum.
<laughs>
Biz zıplayamıyoruz.
Zıpla bir kere.
Ben daha şişmanım, o yüzden mi?
Tıklayın arkadaşlar, nasıl zıplayamıyorsunuz? Gelin gelin. Hop.
Biz başka şeyden dolayı zıplayamıyoruz.
O zaman o zaman ben böyle kulede kırarım ki. Yemin ederim bütün kuleleri kırarım.
Oo evet, kuleleri kıralım.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Hop. Bala. Bay bay kule. Oğlum çok zevkli. Bir şey diyeceğim.
Vallahi.
Biz bu kılıçlar var ya, Ender Dragon'u iki tane üç tane falan vururuz ha hepimiz. Emirim.
Erenay.
Ha.
Warden olarak elitra giyip uçarsak ne olur?
Oha. Ama Elitre'yi tabii ki de biz buluruz değil mi Emir'im? <laughs>
Bak bak izle beni be. Bir dakika çok merak ettim bir dakika.
Neredesin? Yanıma T P'lensene, bana da ver bir tane. Bana da versene bir tane.
Bunların lafı olmaz. Al bunu.
Bunların lafı olmaz arkadaşlar. Bu size göstermelik. Çok merak ettim ne olacağını harbiden.
Evet.
Hazır mısın?
Ejder ortada.
Hazırım gel. üç, iki.
üç, iki, bir. Oğlum oha!
Allah, bize bakın bize bakın.
Oha bize bakın. Bize bakın.
Oha.
Bak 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 bak.
Büyük Warden.
Bize bakın. <laughs> Oğlum çok güzel.
Vay, oradan
Yemin ederim çok güzel.
Süpermen gibi uçuyoruz.
Harbiden. Emir ben uçarak kuleleri kırıyorum.
Dragon'a vuramıyorum.
Aa bütün kuleler patladı. Dragon'a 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 Dragon'a. Aa kaçtı. Kanka aşağı inmesini mi bekleyeceğiz? Ya da aşağı inmesini beklemeden zıplayarak onu vurabiliriz. Hop.
Aa evet.
Olmuyor.
Nasıl olmuyor?
Bak bir sürü bu bloktan yaptım ben, zıplıyorum.
Yere yere bu bloktan yapın bir sürü. Ya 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 ya.
Oğlum bütün Enderman'ler falan zıplıyor bizle beraber. <gasps> Geliyor geliyor geliyor.
Erenay'ı kovalıyorum.
Oğlum vuramadım. Bir dakika, etrafa full bunlardan yapacağım. Aa geliyor bana. Pat vurdum, vallahi vurdum.
Gel gel gel.
Kanka zıplayıp vurun.
<laughs>
<laughs> Oğlum aşağıdan kendinizi görmeniz lazım var ya.
Zıp zıp warden.
İniyor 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 iniyor. Vur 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 vur.
Aa gel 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 gel.
Lan Cino nereye?
Geldi geldi.
Vurun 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 vurun.
Vurun vurun vurun.
Affetmeyin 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 affetmeyin.
Vuruyorum.
Vur kılıçla vur, kılıç çok vuruyor.
Oğlum
Kılıçla vurun. Aa.
Kılıçla vurma, yumrukla
oha!
Uçuyorum.
Oo!
vur. Aa!
Yumrukla mı vuralım?
Yumrukla, yumruklarımız çok güçlü zaten.
Gerçekten mi?
Ben yumrukla dövüyorum.
Yo. Bekle, geliyor geliyor geliyor.
Doğru.
Allah kaçırdım, vuramadım. Oğlum böyle zıplayarak vurmak çok zevkli lan buna. Şuradan bir daha zıplayayım. Hop. Oğlum yakalayamıyorum ki. O Emir'e bak, şeyde gidiyor. Aa vuracağım vuracağım vuracağım.
Oha Cino ne biçim zıplıyorsun?
Oğlum ejder havada bana vurdu.
Oha.
Ejder havada sana mı vurdu?
<laughs>
Evet, uçuyordum.
Oğlum sana bir şey değil mi kanka? Böyle ejderi öldürmek aşırı ki. Bak vuracağım bir tane. Hop hadi bakalım. Geliyor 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 geliyor. Toplan takım toplan. Oha kim o?
Kardeşim kim o?
Kaytie vur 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 vur.
Vuruyorum.
Vur Kaytie vur.
Vur vur vur.
Geldi geldi geldi.
Eren aşağı indi, aşağı indi.
Geldi, vurun şuna, vurun vurun vurun. Bu sefer ölecek.
Öldürüyorum.
Allah. Oğlum ben öleceğim.
Öldürdüm.
Let's go.
Helal. Helal bir risty. Risty kesti ejderhanı.
Reach the final.
Bir buçuk kalbim kalmıştı yemin ederim var ya.
En son warden olduğum için mutsuzum ama çok güzeldi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.
Bir şey soruyorum. Benim skinim neden toprak?
Evet. Neden?
Çünkü topraktan geldik, toprağa gideceğiz.
Bir dakika dur dur dur.
<laughs> Ya.
Kalbini açık tut.
<laughs> Ya Thor.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla ama videosu istiyorsanız ve daha fazla bu tarz bu ekiple video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtin. Bay bay.